Alın Teri TV'den tüm Türkiye'ye sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Çaylarınızı, kahvelerinizi, keklerinizi, pastalarınızı, kuru yemişlerinizi yanınıza aldıysanız şiir yayınımız başlıyor. Bugünkü şiir konumuz belli sevgili dostlar. Yine bir kardeşimiz bize sosyal medyadan mesaj çekti. Bizimle iletişime geçti. Dedi ki Ender abi şiirlerin mükemmel, kalemin güzel konuşuyor. Şu dedi benim babam namaz kılmıyor dedi. Bunun üzerine bir şiir yazar mısın dedi. Ben de dedim ki ya dedim ben senin babanın kolundan elinden tutup zorla camiye götüremem ki. Ben senin babanın elinden kolundan tutup önüne seccade serdirip zorla namaz kıldıramam ki. Ama sen benden şiir istiyorsun, ben yazarım. Onda hiç şüphen olmasın. Ben de bu yetenek olduğu müddetçe senin babana istediğin şiiri, istediğin dörtlüğü yazarım dedim. Aldım kalemimi, konuşturdum sevgili dostlar. Birazdan konuşacak. Yalnız sevgili dostlar, namaz kılmak, ibadet yapmak Allah'la kul arasındadır. İnsan kendi yolunu kendisi çizer. Eğer ki bir insan Allah'ın vermiş olduğu emirleri yerine getirirse Allah'ın rızasını kazanır ve rızasını kazandığı için de elbette ki nereye gider? Cennete gider. Peki Allah'ın rızasını kazanmazsa, Allah'ın vermiş olduğu emir ve yasakları yerine getirmezse, ibadetleri yapmazsa, farz olan ibadetleri yapmazsa, farz olmayan ibadetler basit ibadetlerdir. İyilik yapmak, yardım etmek, insanlara güzel davranmak, bunlar basit şeyler. Asıl ibadetleri yerine getirmezse, asıl ibadetler var, demirbaş ibadetler. İşte İslam'ın şartları bunlar. Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, kelime-i şehadet getirmek. En başta zaten kelime-i şehadet getirmezsen Müslüman olamıyorsun. Müslüman olmak için önce kelime-i şehadet getireceksin. Şimdi biz belki çoğumuz kelime-i şehadet getirmemişizdir. Niye? Çünkü Türkiye'de doğmuşuz, Müslüman bir ülkesinde doğmuşuzdur değil mi? O yüzden kelime-i şehadet getirmeyenler belki olabilir diye düşünüyorum. Benim aklımdan geçiyor. Halbuki İslam'a girmek için önce ne diyeceksin? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek İslam'ın içine giriyoruz. Kelime-i şehadetlerle İslam'ın kapısını açıyoruz sevgili dostlar. Açtıktan sonra diğer ibadetler başlıyor. İlk ibadet namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmektir diğerleri sevgili dostlar. Bunları yaparsak biz ne yaparız? Allah'ın rızasını kazanırız. Otomatikmen nereye gideriz? Cennete gideriz. Tabii ki bunları yaptıktan sonra insan ne yapmayacak? Yalan söylemeyecek, kumar oynamayacak, kötülük yapmayacak, kul hakkı yemeyecek, Bütün kötülük işleri, kötülükleri yapmayacak. Eğer yaparsa ne olur? Yine cennete gidemez. İstediğin kadar Müslüman ol. Çünkü namaz kılan bir kişi ne yapacak? Kur'an okuyacak. Kur'an'da diyecek ki bir ayetinde haram yeme. Kur'an'ın bir ayetinde diyecek ki işte kötülük yapma. Kur'an'ın bir ayetinde diyecek ki faiz yeme. Kur'an'ın bir ayetinde diyecek ki anaya babaya karşı gelme. Namaz kıldığı sürece bunlar ne yapacak? Tekrarlanacak. Ama biz Türkçe, Arapça bilmediğimiz için hocanın arkasında duyuruyoruz. Hoca Allahu Ekber diyor. Başlıyor Kur'an-ı Kerim'i okumaya. Hoca okuyor ama biz hocanın okuduğundan bir şey anlamıyoruz. Hoca diyor ki belki haram yeme ama biz bunu anlayamıyoruz. Çünkü Arapça okuyor ya. O yüzden sevgili dostlar, Kur'an-ı Kerim'i okuduktan sonra Arapçasını, Türkçesini de okuyalım. Bize Yüce Rabbimiz ne demiş, emirleri nelermiş onları bir öğrenelim. Şiirimizi bir sonraki yayında okuyacağız. Süren 5 dakika daralıyor sevgili dostlar. O yüzden size sadece ilk dörtlü okuyorum. Bizi takip edin. Bir sonraki yayında bakalım babası namaz kılmıyor şiiri nasılmış. İlk dörtlü okuyorum. Sorunları hiç bitmiyor. Allah'a dua etmiyor. Cuma'ya bile gitmiyor. Babası namaz kılmıyor. Devamını bizi takip ederseniz öğreneceksiniz. Bu şiirin devamı bir sonraki videoda, bizi takip edin. Videonun devamını yine Alın Teri TV'de izleyin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.